Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nisa.
Ne?
Bugün yine Nazlı ablamız yanımızda. Bugün küçük, orta veya büyük yazıyoruz.
Annem konuştu.
O zaman şimdi hiç uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç. Nazlı abla iki.
Kanka.
Küçük, büyük geldi, büyük geldi, büyükle
Küçük. Bana
Bana orta geldi.
başladı.
Nazlı seninki orta mı?
Ya biliyorum.
Evet.
Ela seninki?
İnşallah çikolata gibi küçük.
Hadi bakalım bir tane de oradan bir şey seçiyorsunuz.
Çikolata büyük.
Çikolata geldi.
Nisa büyüğünü yiyor. Nazlı sen orta yiyorsun. Yiyorsanız herkese artı atıyorsun Nisa.
Hı?
Evet aferin. İlk başlangıç güzeldi, yediniz.
Hı hı.
Evet şimdi tekrar katlayın kartları.
Ya sab ya uyandım daha yeni çikolata yiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ufacık geldi sana zaten.
Hmm.
Hadi bakalım tekrar atıyorsun Nisa. Tekrar yapıyoruz.
Hani salatalıktan büyük geldi.
Hadi küçük.
Bana büyük geldi.
Gel.
Orta.
Küçük.
Büyük geldi.
Nisa dua et salatalık gelsin. Na, ay salatalık daha yemem demedi.
Sus. Sus. Yok bir sus. Ben küçük alacağım.
Tamam küçük alıyorsun Nisa.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Büyük hanginize çıkmıştı?
Ne? Bana çıktı.
Anne ben bunu yemem, midem bulanır.
Mecbur yemezsen eksi alacaksın.
Kaşığınız dolana kadar yiyeceksiniz.
Nisa döktür hep ya.
Yemezsen eksi alacaksın Ela.
Evet.
Ya.
Yani ben bunun hepsini mi yiyeceğim böyle?
Tamam bu kadar yeter.
Evet.
Neyse kaşığa biraz koy. Bakalım.
Hayır, biraz olmaz. Yiyecek. Bol bol yiyecek. Kaşık doldu.
Hayır abla az koy. Midem
Ben yiyorum.
Vallahi yiyin bakayım.
Dur bir dakika Nazlı ablam dur. Ayağım hep tuz oldu.
Anne ben bunu yemem.
Ben yerim. Ben tuz severim.
O zaman eksi alacaksın Ela, yemek zorunda değilsin.
Yani.
O zaman eksi alacaksın.
Tamam.
Bakayım Nazlı seninkine.
Bu kadar olur, yeter bu kadar da.
Nisa seninki.
Yani tuz komasına gidecek.
O orta tamam, hepsi düzgün.
Bir, iki, üç.
Yemeyen yemeyebilir.
Abla hadi bir iki üç.
Hadi bir, iki, üç.
Allah belanı.
Yuttunuz mu? <laughs> Evet tamam, yüzleriniz güzel oldu. Harika bir yüz şekliniz oldu. Bakayım Nisa'ya. Nisa bakayım, evet. Çok güzel. Herkes artı alıyor.
Kusacağım.
Kusmaya gerek yok. Ela bakayım yuttun mu? Sen ağzını aç bakayım. Senin bir değişik suratın. He. Tamam Nazlı seninkine bakayım.
Aa dilim yanıyor.
Dolu ağzın.
Ay ben bunu geçemem.
Şeker mecbur yemezsen eksi alırsın.
Bir.
İyi ki küçük geldi, büyük olsa hayatta yiyemezdim. Hadi küçük. Hissettim.
Nazlı sen de al.
Aa.
Yes orta.
Yes! Küçük!
Ay bu Nisa ne kadar şanslı.
Bana yine büyük geldi.
Kesme şeker.
Oley!
Abi sen büyük yiyorsun.
İyi. Hala kusarım şimdi.
Şimdi arkadaşlar sen, ben hayır sen orta çıktı değil mi? Sen iki tane alıyorsun.
Nazlı,
Ben bir tane
Hayır yani ben.
Nazlı yemek zorunda değilsin. Eksi alacaksın ama söyleyeyim.
Ben yedim. Ben çok seviyorum.
<laughs>
Oh.
Tamam o zaman eksi. O zaman Nisa birinci sırada gidiyor. Evet şimdi hemen katla tekrar Nisa kağıtları.
Bu. Son bir tane o da salatalık seçti.
Hayır, bir tane.
Dur bakalım.
Hayır, bir tane daha var.
Evet doğru. Bir tane daha var evet. Şu Nisa'ya salatalık büyük gelse ne var?
E ne var? Ne var? Birbirimizi mi yiyeceğiz?
Hala bir de pilav var.
<laughs> Pilav da var evet.
Ne?
Pilav mı?
Evet pilav da var.
Nisa büyük.
Nisa'ya büyük gelse keşke.
İnşallah bana büyük gelir. Pilav çok severim.
Hadi bakalım. Çek e, Nisa atın.
Abi ben ya pilav ne tuzun üstüne ya.
Ay.
Ey.
E ne güzel ağzınız tatlanır işte.
Hadi bunu. Hadi ya küçük.
Alın bakalım.
Bana yine büyük geldi.
Küçük.
Ya bana yine büyük geldi.
O... <laughs> Nazlı sana hep büyük geldi ya.
Salatalık.
<laughs> Heh, Nazlı onu ye ağzının tadı değişsin. Yemezsen eksi alacaksın yine. Hepsi yenilecek onların.
Aa, e, yemem.
O zaman eksi.
Asla yemem.
<laughs> Ne oldu Nisa? Siz yiyin. Siz yiyin, siz kazanın.
Ay ziyan etti. <laughs>
Artık o kadar olacak. Güzel mi Nazlı?
Güzel.
Ya.
Gerçekten çok kötü.
Bir daha alalım da.
Katlanılacak kadar da yemeyin. Çok kötü.
Hayır, salatalık gayet güzel.
Öneriyorum.
Yemeyeceğim.
<laughs>
Ömrüm boyunca yemem. Ölsem yemem.
Büyüyünce,
Büyüyünce de yemem.
evlenince.
Yemem.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben salatayı sevdim, ben kazanacak ama katlanacak kadar değil. Kanala abone olup beğeni ve yorum yazmayı unutmayın yorumlara. Çıktı size çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
B B.
Sanmıyorum.